Sayın seyirciler, Ankara UMKE ekibiyle birlikteyiz. Sağlıklı yaşama devam ediyoruz. Telefon numaralarımızı hatırlatalım. sıfır üç yüz on iki Ankara alan koduyla üç yüz seksen beş yirmi dört sıfır dört ya da elektronik posta adresimiz sağlık et y b t b nokta org nokta t r adreslerinden. Van depremi meydana geldi ve bu meydanın sonunda da UMKE ekiplerini gördük. yüz on ikiyi gördük. Van'daki yaralar sarılmaya devam ediyor. Sağlık Bakanlığı bünyesinde, koordinasyon bünyesinde de en hızlı bir şekilde çalışmalara devam ediliyor. Ve e, sahra hastaneleri dedik. Hastaneler de bizim için tabii ki çok önemli.
Evet.
Bir enkaz yaşandı, bir deprem meydana geldi. Ama e, acaba Van'da ve Erciyes'teki e, hastanelerin durumu şu an için nedir? Bunları konuştuk. Tabii ki sahra hastaneler bizim için önemli. UMKE'ciler için de önemli. Neden önemli? Sahra hastanelerinde neler yapıldı?
Ee, biz ÜMKE ekibi kurulur, kurulurken sadece e, enkaz timi olarak ya da enkazdan yaralı çıkartacağız olarak değil, biz ayrıca Sahra Hastanesi ekiplerini de kuruyoruz.
Hı hı.
Yani Sahra Hastanesi'nde çalışan kişiler de ÜMKE'ciler.
Hı hı.
Ee, biz biliyoruz ki hani enkazdan çıkan yaralıların da bir şekilde bakımının yapılması, tedavisinin yapılması gerekir. Ve bir bölge, afet bölgesine gittiğimizde biliyoruz ki oradaki hastanelerin çoğu kullanılmaz halde olacaktır.
Evet.
Bina sağlam olsa bile içine girme riski olacaktır. Çünkü artçı depremler hala sürüyor. Biz orada dururken birçok artçı depremi yaşadık ve her gün en az dört beş defa artçı depremleri yaşıyorduk.
Hı hı.
Onun için depremde e, muhakkak Sahra Hastanesi kurulacak ve bütün tedaviler, bakımlarının oradaki yerel halkın, depremzedelerin, yaraların hepsinin Sahra Hastanesi'nin ilk müdahalelerini yapılıp gerekli görülürse diğer hastanelere, diğer illerdeki hastanelerin sevk yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Yani Sahra Hastanesi'nde konu e, idame ettirebilecek şekilde, oraya sürdürebilecek şekilde de ÜMKE personellerin içinde genel cerrahlarımız, ortopedistlerimiz, acil tıp uzmanlarımız, ameliyathane hemşirelerimiz, yoğun bakım hemşirelerimiz, anestezi teknisyenlerimiz, laboratuvar teknisyenlerimiz, röntgen teknisyenlerimiz hepsi ÜMKE timlerin içinde mevcut.
Evet.
Yani bir Sahra Hastanesi'ni kurup normal bir elli yataklı hastane e, yapmışsınız gibi orada kalıcı e, onun e, bakımını, tedavisini, ameliyatını yapabilecek durumda hastanelerimiz mevcut.
Evet. Peki tıbbi malzemeler bizim için önemli. Var mıydı? Van'da yeterli miydi? Ya da
Sıkıntımız olmadı. Sağ olsun bakanlık hani bu konuda e, hemen ihtiyaç olan malzemelerimizi, ilaçlarımızı zaten ilk başta biz giderken ilk üç gün için e, yanımıza götürüyoruz. Sarf malzemelerimiz içinde ilaçlarımız, pansuman malzemelerimiz, sarf malzemelerimiz hepsi bizde mevcut oluyor.
Hı hı.
Daha sonra zaten ilk gün atlatıldıktan sonra e, bakanlığımız tarafından bu malzemeler yeterince olay yerine, deprem bölgesine ulaştırılıyor.
Hı hı.
Yani ilaç konusunda herhangi bir sıkıntı çekilmedi.
Evet. E, peki ameliyatlar yapılabiliyor muydu?
Ameliyatlar e, Van Erciş'te yapılamıyordu. E, Çünkü hastane hemen kurulamadı. Oradaki devlet hastanesinde e, kullanılmaz haldeydi ama e, hem kara ambulanslarımız olsun, hem helikopter ambulanslarımız olsun, hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ambulans e, helikopterleriyle çok kısa sürede Van bölgesine, Erzurum bölgesine ulaştırılıp orada ameliyatlar yapıldı.
Hı hı. Evet.
Yani hiçbir yaralımız mağdur edilmedi. Hepsine vaktinde müdahale edildi.
Edilmedi. Evet. Şimdi bunlarla birlikte tabii Van daha soğuk. Bizim yaşadığımız bölgeye göre sabah ve akşamın arasında farklılığı görebiliyoruz, hissedebiliyoruz onu. Hem yaptığımız programlarda hem de Van ekibinden gelenler tarafından duyduklarımız. Şimdi bu soğuk oluş Filiz Hanım sizleri de etkiledi mi ya da oradaki halkı etkiledi mi? Çünkü halk da perişan oldu, e, uykusuz kaldı, aç ve susuz kaldı. İşte sizlerin de, sizlerin de söylediği gibi ilk çıktığında belki depremzede yemek istedi. Yakınları zaten bir merak içerisindeydi. Psikoloji gerçekten çok önemli. Bir de bunların üstüne e, tabii ki hem yağmur etkile, etkiledi hem soğuk hava etkiledi. Bu durumda neler yaptınız?
Yani biz zaten hani giderken konservelerimizi götürüyoruz. Bu konuda bir sıkıntımız yok ama oradaki depremzedeler için Kızılay kendisi çadırlarını kurdular. Sıcak yemek dağıttılar.
Hı hı.
Ve depremzedelerin yani minimal düzeyde o olaydan etkilenmesi için elinden gelen bütün çabayı harcadık Kızılay ekibi.
Evet.
Ve sıcak yemek çıkmış olması o soğukta çok daha güzel bir şey tabii ki.
Hı hı.
İnsanlar en azından sıcak bir şeye dokunabiliyorlar, bir çorba içebiliyorlar ve sadece yemek saatleri değil, onun haricinde de sıcak çorba dağıttılar ve bu çok güzel bir şeydi Kızılay ekibi bunun yapmış olduğu.
Evet. Bu Sahra Hastanesi'nde de gerçekleşti sanırım. Mutlaka çıkan depremzedelere de aynı ölçüde davranıldı.
Evet. Hı hı, evet.
Siz neler yaptınız hastanede?
Biz hastanede ilk yani dışarıdan gelen yaralılar, yaralıların müdahalesini yaptık. Çok fazla gebe geldi. Örneğin ben yeni doğan hemşiresiyim. Yeni doğan hemşiresi olduğum için doğal olarak gebeler beni çok ilgilendiriyor. Doğum, doğum oldu.
Hı hı.
Ee, yani onlara ilk dokunabilmek, e, o şeyden depremden etkilenen hastaların işte onun hem onun sıkıntısı, stresi artı e, yeni bir doğum, yeni bir canla karşılaşmış olması çok güzel bir duyguydu. En azından o mutluluğu karşılıklı yaşayabildik diye düşünüyorum.
Peki bu,
Yani sıkıntısız bir şekilde atlatabildiklerini gördüm ben.
evet, erken doğumlar meydana geldi mi peki?
Yani evet.
Evet, afet ortamında bekliyoruz zaten. Strese bağlı erken doğumlar artar ve bu Van depreminde de çok fazla erken doğum meydana geldi.
Hı hı.
Sahra Hastanemizde de bu konuda kadın doğumcularımız, yeni doğan hemşirelerimiz, çocuk doktorlarımız zaten hazır oldu bekliyordu.
Evet.
Ve doğumların birçoğu Sahra Hastanesi'nde gerçekleştirildi.
Evet, yani Sahra Hastanesi yeni bir can aslında yaşamış oldu.
Evet.
Şimdi Zeliha Hanım, acil tıp teknisyeni deyince sizin ilgi alanınız tabii ki biraz daha teknik anlamda kalıyor. Bu yön de çok önemli. Siz bunları yaşarken ve arkadaşlarınızla koordinasyon sağlarken e, neler yapıyorsunuz? Bu koordinasyonu aslında biz öğrenmek isteriz. İşte doktorumuzun ne yaptığı belli, hemşiremizin ne yaptığı belli. Bir de yeni doğan hemşiresi olunca tabii daha da ilgi çekiyor. Peki Zeliha Hanım hangi yönden ilgi çekiyor?
<clears throat> Ben de aynı şekilde hani sağlık yönüyle acil tıp teknisyeni olarak İşte daha çok hani hocamın dediği gibi enkazda ve e, Ankara olmamızdan kaynaklı biraz da koordinasyonda yer aldık. Hani büyük bir il olduğumuz için koordinasyonu daha kolay yapabiliyoruz. Çünkü Ankara'da çok fazla e, triyaja ihtiyaç duyduğumuz büyük kazalar, büyük patlamalar tabii daha sık oluyor.
Hı hı.
O yüzden hani koordinasyon için daha çok yönlendirildim ben. Ama hani sağlık anlamında <laughs> yani <laughs> e, sağlık anlamında da e, normal sağlıkçıyım.
Krizi yönetmek de önemli tabii.
Hani e, tam eşdeğer olmayabilir ama hani açıklamak gerekirse hemşireyle eşdeğer bir pozisyonum var benim.
Hı hı.
İşte e, ekip sorumlumuz, doktorumuzun e, talimatlarıyla işte hasta yaralı müdahalesi, hasta müdahalesi, onu güvenli şekilde enkazdan çıkartma, işte sabitleme, e, bunlar benim görevimde.
Hı hı. Evet, bunlar da gerçekten önemli. Şimdi enkaz çalışmaları bitti Van'da.
Evet.
Bittikten sonra ama hala UMKE ekipleri orada.
Evet.
Şu an için neler yapar UMKE? Hem depremde birlikteydi, depremden sonra birlikte oldu. Neler yapacak ve ne kadar acaba Van bölgesinde kalacak?
E, olay yerine ulaştıktan sonra zaten ÜMKE e, hani ilk üç gün e, genellikle üç gün bizim arama kurtarma enkaz kaldırmadır ama üç günden sonra da bu enkazlar tam kaldırılana kadar e, her enkazın başında bizim ÜMKE timlerimiz hazır halde beklemekte.
Hı.
Enkazdan yaralı çıkan olmasa bile en azından o enkazda çalışan arama kurtarma çalışmalarından birisi yaralanabilir diye de biz muhakkak enkaz tamamen kaldırılasıya kadar orada e, ekiplerimiz beklemekte. Onun dışında neler yapıyoruz? Sahra hastanelerinde görev alıyoruz. Onun dışında e, zaten o bölge bir deprem yaşadı. Sağlık personelleri de bir deprem yaşadı ve depremzede oldu. Onların yerini alaraktan sağlık hizmetinin devam ettirilmesini sağlıyoruz. Çünkü sağlık hizmeti hiç aksamadan sürdürülmesi gereken hizmetlerden birisi.
Hı hı.
Yani ara veremezsiniz, kesinti uğratamazsınız, izin veremezsiniz. Onun yerine oradaki ekiplerin yerine biz ÜMKE ekiplerini yerine koyaraktan e, o kişilerin de dinlenebilmesini, olayın şokunu atlatabilmesini sağlamak amacıyla hastane hizmeti olabilir, sahra hastanesi olabilir, yönetim olabilir.
Hı hı.
Çünkü yüz on iki organizasyon birisi yüz on iki birim olarak çalışması. Onun dışında lojistikte çünkü birçok yardımlar geliyor, ilaç yardımları geliyor. Bunların alınıp dağıtılmasında görev alıyor. Ee, ilk iki üç günden sonra e, birçok e, sahadaki e, ÜMKE timleri, ambulans timlerimiz köylere kadar gidip orada sağlık taramaları yapıldı, ilaçları dağıtıldı, mama dağıtıldı, e, çocuk bezine kadar birçok dağıtımlara, yardımlarında da faydalar e, görev.
Evet, aslında bunları...
Yani sadece enkaz olarak görülmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Onun dışında da birçok görev alan, sahra hastanesi olsun, lojistik olsun, ilaç e, eczacı kısmı olsun, sağlık taramaları olsun. Bunun her kısmında ÜMKE timleri e, ve arkadaşlarımız orada görev almakta.
Evet, işte Hasan Bey, aslında biz bunları ekrandan göremiyoruz. Siz anlatınca, ayrıntılarına ve detayına girince biraz daha net anlıyoruz ya da biraz daha içine girmiş oluyoruz. Bunlar bizim için önemli diyoruz her seferinde. Ee, şimdi artık okullar açılacak on dört Kasım'da. Çocuklarımız bizim için önemli dedik.
Evet.
Ee, zaman zaman röportajlar yapmışlar çocuklar da. Gerçekten onlar bizim ablalarımız, abilerimiz. Çok mutluyuz.
E, onlar bize yardım etti gibi söylemleri oldu. Yani hayatlarına dokundunuz aslında bir nevi.
Evet.
Şimdi bundan önce de ulusal medikal diyoruz biz. Neden ulusal medikal? Bunu bir açıklamak lazım. Şimdi Türkiye'deyiz. Biz yurt dışına da gidebiliyor muyuz?
Tabii ki ben şöyle dedim. Aslında ilk kuruluşunda Marmara depreminden sonra Türkiye'deki afetlere müdahale açısından kurulmuş, kurulan bir kuruluştu UMKE.
Hı hı.
Ama iki bin dörtte kurulduktan sonra uluslararası her yardım isteyen ülkeye biz gittik. Ee, işte Pakistan Keşmir depremine gittik. Endonezya tsunamisine iki bin beştekine gidildi.
Hı hı.
Ee, İran Bam depremine gidildi. İşte Endonezya Padang depremine gidildi. Yani e, yurt dışına Haiti depremine gidildi ki Haiti depreminde biz e, Sahra Hastanesi kuruldu.
Evet.
Okyanus ötesine e, hastane kurulabilen iki üç ülkeden birisiydik. Ve oraya göt-, ambulans götüren tek ülkeydik.
Hı hı.
Bu da çok çok önemli.
Hı hı.
Yani biz dünyanın neresinde olursa olsun yardım edebilecek, malzemelerimizi götürebilecek e, düzeydeyiz.
Hı hı.
Bu konuda da yani hem ulusal hem uluslararası tecrübesi fazla bir olan ekibiz. Her ne kadar sesimiz çok duyulmamış olsa da. Onun dışında mesela e, Irak'tan birçok yaralı getirildi. Onların transferinde UMKE ekipleri görev aldı. Mavi Marmara nedeniyle e, Tel Aviv'de yaralıların getirilmesinde UMKE ekipleri görev aldı. Libya'dan transferlerinde, oradaki kişilerin transferinde, yaralıların transferinde UMKE ekipleri görev aldı.
Hı hı.
Ve hala devam ediyor. Şu anda Somali'de UMKE ekipleri iki tane Sahra Hastanesi kurmuş, orada hizmet etmeye devam ediyor. Yani sadece ulusal değil, uluslararası bir ekip haline geldi.
Evet.
Belki ismi değişebilir. Bundan sonra uluslararası medikal kurtarma ekibi de olabilir.
Dileriz ki daha çok büyür UMKE, dileriz ki daha güzel yerlere ulaşabilir, depremzedelere ve afetlere ulaşabilir.
İnşallah.
Şimdi hep deprem deprem diyoruz ama <coughs> siz dağcılıktan bahsettiniz, çadırlar kuruyorsunuz, yaptığınız e, bir takım e, yine tatbikatlar var. Şimdi ülkemizin coğrafik ve jeolojik yapısına bakıldığında gerçekten deprem de yaşayabiliyoruz, farklı şeyler de yaşayabiliyoruz ama sadece depremde mi görürüz biz UMKE'yi? Başka nerelerde görebiliriz?
Olağan dışı durum ya da afet, herhangi bir afette UMKE'yi görebilirsiniz. İstanbul'u sel bastı, İstanbul UMKE ekipleri iş başındaydı.
Hı hı.
Ostim patlamaları oldu, yüz on iki ile birlikte UMKE ekipleri oradaydı. Ee, Niğde'de e, dağda birisi kaybolur, oradaki dağda arama kurumu, kurtarma ekipleri kişileri aramaya gidebilir. Ee, yani kişilerin sağlığını tehdit eden her durumda UMKE ekiplerini görebilirsiniz.
Evet, yani her yerde karşılaşabiliriz UMKE ile birlikte.
Her yerde karşılaşıyor. Şey diyebiliriz, yani bu e, Sağlık Bakanlığı'nın sağlık özel timleri diyebiliriz.
Hı hı.
Gönüllü profesyonel sağlık özel timleri diyebiliriz.
Evet, gönüllü olduğunu zaten her defasında vurguluyoruz. Bazen işte onlar mutlaka ücret alıyorlardır gibi söylemler oluyor ama böyle bir şey yok.
Hayır, hayır, hiç, e, hiç, hiçbir görevde biz e, maddi çıkar beklemiyoruz.
Hı hı.
Biz gittiğimiz vakit sadece mesleki açıdan bir şeyler yapabilmek amacıyla bu işe girdik.
Hı hı.
Yani oraya giden kişilerin hiçbirisinin bir maddi gelir e, çıkarı olaraktan giden kişiler değil.
Evet.
Bu hiç kimsenin aklına da gelmemiştir şu ana kadar.
Hı hı.
Hiçbir öyle bir şey konu bile edilmemiştir.
Evet ve eğitim, eğitim bizim için çok önemli. Aslında her seferinde de dile getiriyoruz. Sadece UMKE'de değil, bu sağlık alanında da olsun, normal iş hayatımızda da olsun, eğitim her seferinde karşımıza çıkıyor. Şimdi UMKE'de de verilen eğitimler var, tatbikatlar var ama ilk önce UMKE'cilere neler söylenir bu eğitimlerde?
Bu işe gönüllü olarak girdiniz ama devam ettirmeniz belli bir disiplin içinde devam gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bir olay olduğu vakit hani ben gelmiyorum diyemezsiniz. Ben hani keyfi davranamazsınız. Giriş gönüllüdür kişinin girmesi ama girildikten sonra bu işin belli bir disiplini vardır, belli bir eğitim vardır. Onlara uymak zorundadır.
Hı hı.
Bizim belli yıllık olan kamplarımız, tatbikatlarımız vardır. Bunlara katılmak zorundadır. Bizim eğitim panellerimiz vardır. Bu kişiler bunlara katılmak zorundadır. Yani bu kişiler katılmadıkları vakit eğitimden geri kalacaklardır.
Hı hı.
E, disipline ede, e, olmayacaklardır. Onun için hani bu bir şekilde giriş gönüllü diyoruz ama devam ettirmek belli bir disiplin içinde olması gerekiyor.
Hı hı.
Biz sürekli hani her yıl içinde ülkeye elemanlar katılıyor ama katılan elemanların bir şekilde mesleki becerisini, afet becerisini artırabilmek için dağda kamplara gidiyoruz. Çünkü Van depreminde gördük ki biz orada barınmamızı kendimiz sağladık. Yiyeceğimizi kendimiz sağladık, e, lojistiğimizi kendimiz sağladık. Onun için biz e, tatbikatları yaparken, evet, çünkü afet sedi olmuyor.
Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz yani.
Oraya gidenler zaten bizden yardım istiyorlar. Biz oraya gittiğimiz vakit bir de biz onlardan bir şey isteyemeyiz.
Hı hı.
Hani bize yemek verin, su verin diyemeyiz. İşte biz yatacak yer isteyemeyiz onlardan. Onun için biz gittiğimiz yerde çadırımızı yanımıza götürürüz.
Hı hı.
Yiyeceğimizi yanımıza götürürüz, suyumuzu yanımıza götürürüz, ilaçlarımızı yanımıza götürürüz. Biz çünkü oraya yardım etmeye gittik.
Hı hı. Evet.
Oradan yardım istersek onlardan bir farkımız olmaz.
Yardım almayı bir.
Onun için eğitimlerimizi, kamplarımızı yaparken de genellikle yerleşim yerinden uzak, e, yiyeceğe, içeceğe ulaşamayacağı yerlere kurarız.
Hı hı.
Orada çadırlarda kalınır. Genellikle sonbahar aylarında soğuk iklime yakın olsun, hani soğuğa alışık olsun. Bazen yazın kurarız, bazen kışa yakın kurarız.